Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar, nasılsınız bakalım? Bugün yine çok güzel bir konu öğreneceğiz sizlerle. Nedir öğretmenim o? İleriye doğru ritmik sayma konusu. Bu konuyu öğrenenler ileride ikinci sınıfa geçtiği zaman o kadar kolay olacak ki bazı konular, özellikle çarpma konuları çok çok basit olarak anlamış olacaksınız ama önce bu konuyu sindirmiş olalım. Peki hemen bir Kasım programına bakalım. Neymiş, artık Kasım'ın son haftasındayız. Hatta Kasım'ın son dersindeyiz birinci sınıflar kanalında. Bakın bugün yirmi yedi Kasım Perşembe günü ileriye doğru ritmik sayma konusunu bitiriyoruz. Arkasından ilk soru bankamdan hemen burada yazıyor zaten. Hala indirmeyenler yoktur ama aman diyeyim linkler kısmından indirdiğinizi düşünüyorum. Çünkü artık koca bir ayı bitirdik. Hemen on üçüncü etkinliği açıyoruz testimizi ve burada güzelce soruları ailemizden destek alarak çözüyoruz. Ve sonra ne yapacağız bakın, hafta sonu geldi, cumartesi pazar artık Kasım'ı bitirmiş olduk. Güzelce Aralık ayına geçmiş olacağız. Aralık ayında da derslerimiz hız kesmeden devam edecek. Ne öğrenecekmişiz bugün? yüze kadar ileriye ve yirmiden geriye doğru ritmik saymayı öğrenmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar, peki bu dersimizde öğretmenim hangi kavramları kafamıza atacağız, hafızaya atacağız? Ritmik nedir? İleri ve geri nedir? Bunları güzelce bu kavramları öğrenmiş olacağız. Şimdi ileriye doğru birer ritmik sayacakmışız. Birden yüze kadar ileriye doğru birer ritmik sayalım diyor. Bakın çok dikkat. Ritmik sayma yaparken kaçar kaçar istediği çok önemli. Burada buna dikkat edeceğiz. Kaçar diyor. Bir, birer ritmik sayma yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Devam ediyorum. otuz bir, otuz iki, otuz üç. Allah, burada bakın iki yazılmış. Hemen düzeltelim. Tonguç'um daha dikkatli ol. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz ve elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz olarak ne yapmış olduk arkadaşlar? Dikkat edin, birer birer ritmik saymış olduk. Birden yüze kadar güzelce ritmik saymamızı yapmış olduk. Şimdi burada başka bir şey istiyor bizden. Dikkat edin. İleriye doğru bu sefer beşer beşer ritmik sayın diyor. İleriye doğru beşer ritmik sayarak hazineye ulaşalım diyor. Hadi bakalım güzelce hazineye ulaşacağız. beş. Bakın ileriye doğru dediği için ve beşer dediği için her birine beş, beş, beş ekleyerek devam edeceğim arkadaşlar. İleriye dediği için beşe, beşer ritmik dediği için beş ekleyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani beş, on, yine beş ekliyorum. on beş, yirmi, hepsine beş ekleyeceğim. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Fark ettiniz mi? Birer birer sayarken ne kadar uzun sürmüştü. Beşer beşer sayarken kısa sürdü. Hatta onar onar sayarsak çok daha kısa sürede bitirmiş oluruz. E, öğretmenim hazine nerede? Çocuklar hazine bunun içinde, siz göremiyorsunuz. Ben şuradan <laughs> şöyle kafayı uzatınca görüyorum. Bunun içinde o kadar bol bol altınlar var ki koca bir hazine koymuşlar buraya. Güzelce beşer beşer saymış olduk. Şimdi bakın onar onar sayacağız. Çok daha hızlı sürede bitmiş olacak. Bakın şimdi on. Üzerine on ekliyoruz. Onar onar ileriye diyorsa yani üzerine arttıra arttıra on ekleye ekleye devam edeceğiz. on ama bunu tek tek işte onun üzerine on ekledim. on bir, on iki, on üç diye saymıyoruz. Vakit kaybetmiyoruz. Ritmik sayasıya bunu zaten bir yerden sonra ezberlemiş olacağız. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz olarak güzelce daha hızlı bir şekilde ne yapmış olduk? Çiçeklerimizi vazoya ulaştırmış olduk. Şimdi bir de ikişer ritmik saymamız var. Yine ileriye ikişer ikişer ritmik sayarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? İkişer dediği için ikiden başlıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. Yine iki ekleyerek ilerliyorum. Bakın ileriye doğru ikişer dediği için on, on bir, on iki, iki eklediğini düşün. on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi olarak ne yapmış olduk? Labirentin içinden çıkışı bulmuş olduk. Harikasınız. Şimdi burada da geriye doğru ritmik sayma yapacağız arkadaşlar. Bakın geriye doğru diyorsa azaltı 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 ilerleyeceğiz. Bize soruda mutlaka kaçar kaçar azaltmamız gerektiğini söylemiş olması lazım. Ya da bununla ilgili ipucu vermiş olması lazım. Mesela burada yüz diyor ya, buraya doksan yazarsam ben buradan eksi on olduğunu, yani onar onar geriye doğru gitmem gerektiğini anlayacağım. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on şeklinde ne yapacağım? Geriye doğru saydım. Mesela burada da bize diyor ki beşer beşer ritmik sayarak geri git diyor. elli. O zaman ne olur beş tane geri gidersem? kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on. Buradaki dokuz kafa şaşırtmak için yazılmış. dokuz olmayacak. Kaç olacak öğretmenim? ondan beş tane geriye gidersem beş olacak arkadaşlar. Böyle hatalı olduğu zaman kafanız karışmasın. Kendinizden emin olun. Diyelim ki kafanız karıştı. Acaba doğru mu yaptım, yapmadım mı? O zaman tersten gidin. Mesela bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bu şekilde de tersten giderek doğru mu yapıp yapmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Burada da arkadaşlar ikişer olarak geri doğru gideceğiz. otuz iki, otuz, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi dört, yirmi iki, yirmi, on sekiz, on altı ve on dört şeklinde ne yaptık? Geriye doğru gittik. Şimdi yine kafanız karıştıysa tersten gidin bakalım. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki şeklinde kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Burada da birer birer geriye ritmik sayacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir şeklinde güzelce ne yapmış olduk? Bütün ritmik saymaları geriye doğru yapmış olduk. Şimdi ne geldi? İlk soru bankamdan çok güzel bir soru geldi. Bu kitabın içerisinde bu ve bunun gibi birçok soruya rastlayacağız. Diyor ki vazodaki çiçekleri ikişer sayan Tankut yeşil vazodaki çiçekleri saymadan önce hangi sayıyı söylemiştir? Bakın yeşil vazoyu saymadan önce bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki demişim. Yeşil vazoyu saysaydım on dört olurdu. Onu saymadan önce, yani yeşil vazoyu saymadan önce on iki dedim. Bana da tam olarak bunu soruyor. Yeşil vazodaki çiçekleri saymadan önce hangi sayıyı söylemişim? on iki sayısını söylemişim. Yani doğru cevabım C şıkkı olarak nitelendirebilirim. Ünlü filozof Tonguç Ates'ten bilgiler köşesi. Biliyor musun, müzisyenler ritmik saymayı sayılarla değil vücutlarıyla yapar. Mesela şöyle gibi. Bazı davulcular ritmi kaçırmamak için ayak parmaklarını bile oynatarak sayar. Yani ritmik sayma sadece sayılarla değil arkadaşlar, hayatımızın her yerinde karşılaşabiliriz. O yüzden çok önemli bir konudur. Teşekkür ederim Tonguç'um. Sevgili velilerim, bu konuyla ilgili aşağıdaki linkler kısmında çok güzel bu video özel etkinlik kağıdı hazırladık çocuklarımız için. Hemen çıktısını alıp çocuklarımıza yaptırabiliriz. Böylece konuyu daha iyi pekiştirmiş olacağız. Evet, neler öğrendik? yüze kadar ileri ve yirmiden geriye doğru ritmik saymayı öğrenmiş olduk. Abone olmadıysan abone olmayı unutma. Dersi dikkatle dinlediysen şöyle bir beğen, biz de seni görmüş olalım. Ve ne yapacağız? Ödülleri toplamaya başlayacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.